Sayik kitap tanıtım ve eğitim videoları. Spiritualist Sayik Erol Tangut. İlmi Sayik, negatif enerjiler ve çözüm teknikleri. Şeytan haritası, İlmi Sayik eğitim kitabı, her eve bir sayik. İlim paylaştıkça çoğalır. Doğru dua, doğru tevbe.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Ebeden daimen değerli kardeşlerim. Yine Şeytan Haritası ve Tövbe-i Sayik kitabımızın bir tanıtım ve eğitim videosunda sizlerleyiz. Şimdi değerli kardeşlerim, bazı hususlarda ve bazı durumlarda vücudu kontrol ettiğinizde e, vücutta negatif enerji vermeyen durumlar var. Bunlardan bir tanesi, kişi Allah'ın rahmetinden ümit kestiğinde e, ve tamamen ümitsizleştiğinde ve e, artık ben cehennemliyim dediğinde vücutta e, bir reaksiyon vermeyebilir. Veya bütün vücutta e, eğer şüphede ve arada arafta kaldıysa her noktadan veri verebilir arkadaşlar. Bu önemli. Tamamen Allah'ın rahmetinden ümit kesenler kafirlerdir ayeti kerimesi. Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyiz, em, kesmeyin emrine muhalefetle kişi e, bir küfre girer ve vücutta veri vermeyebilir. Yine bazı insanlar bilmeden şeytanın gömleğini giyer arkadaşlar. Şeytanın gömleğini giymek, biliyorsunuz ki şeytan yaptığı ibadet ile bir kibre girdi ve bu kibir neticesinde lanetlendi. Ben Allah'ın büyüklüğüne layık bir kulluk üzereyim. Ben Allah'a layık bir ibadet yapıyorum. Ben amelimden eminim demek, Ekberül Kebair yedi büyük günahtan birisinin içine girer ki bu da kişiyi cezaya müstahak yapabilir ve vücutta e, ekseriyetle kibir bölgesi sol küreğin iki parmak altı veri verir. Bazen de kişi tamamen benlikle, e, kibirle ve enaniyetle şeytana dönüşebilir. Burada da veri bazen vermeyebilir. Bu önemli bir husus. Aynı şekilde e, bir Müslümana küfür ittihaz etmek, Müslümana kafir demek, önüne gelen insana sen kafirsin, sen kafirsin, o kafir, şu kafir demek, Vücutta kişinin o küfür sıfatlarının, o kafir dediği sıfatların kendisine dönmek, dönmesiyle kafir olur ki vücutta hiçbir veri vermeyebilir. Ama bunda da iki vecih vardır. Bir, bilerek bir Müslümanın kafir olmadığını bile bile ona küfür ittihaz etmek kişiyi küfre sokar, kafir yapar. Ama onun ibadetlerinden bir fasık olduğundan dolayı bu fıskıyla küfre girer gibi sözlerle bunu söylemesi ile vücuda giren negatif enerjide vücut noktaları alarm verebilir. Burada da şirk bölgesi alarm verir arkadaşlar. Bunu e, önemli bir e, mesele. Rızkı Allah'tan başkasından beklememek, sadece Allah'tan bilmek. E, bu da çok önemli. E, yani kişiler esmaların koruma dairesinden dışarıya bilmeden çok fazla çıkıyorlar. Burada da e, önemli bir husus var. Bir diğer husus arkadaşlar, tövbe ederken bazı kardeşlerimize tevbe-i sayik ve şeytan haritası kitaplarını verdiğimizde tövbeleri yapıyorlar. Geliyorlar, bakıyoruz ki vücutta hiçbir enerji boşalmamış. Vücut yine full. Şimdi arkadaşlar, Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de tevvap olduğunu ve tövbeleri kabul edeceğine, edeceğini ilan ettiği halde siz tövbe yaptığınızda tövbeniz bitti. Acaba Allah benim tövbemi kabul etti mi dediğinizde hiç tövbe yapmamış gibisiniz. Allah'ın Tevvap isminin ismiyle sizin tövbelerinizi kabul etmesinden şüpheye düştünüz. O halde ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Tövbe ettiğimizde tövbe dosyasını alıp Cenab-ı Hakk'a arz edeceğiz. Acaba tövbem kabul oldu mu? Acaba Allah beni affetti mi şüphe ve vesvesesi içine girmeyeceğiz. Allah vaadinde hulfetmez. Eğer affedeceğini vaat etti ise inşallah Teala affa mazhar olursunuz. Kaldı ki affetmese, sizi cehennemlik yapsa, sizin bunu değiştirmeye bir iktidarınız var mı? Sizi cehenneme atsa kulluktan vaz mı geçeceksiniz?
Cehenneme de atsa benim Rabbimdir, cennete de atsa yine benim Rabbimdir deyip tam bir teslimiyetle tövbemizi yapacağız. Tövbe dosyasını Allah'a arz edeceğiz. Acaba kabul oldu mu? Acaba tam yapabildim mi diyerek tövbede mükemmeliyetçilik yapmayacağız arkadaşlar. Biz aciziz. Biz kusurluyuz. Biz noksanız. Allah'ın yüceliğine ve büyüklüğüne layık ibadeti ve kulluğu asla yapamayacağımız gibi o işlediğimiz günahlar neticesinde mükemmel bir tövbe yapmamız da imkansız olacaktır. O halde biz acz ve fakr ile dergâh-ı ilahiyeye iltica edeceğiz. Pişmanlığımızı arz edeceğiz ve bir daha yapmamakla da tövbemizi inşallah Cenab-ı Hakk'a dosyamızı teslim edeceğiz. Burada da şüpheye, tövbede kesinlikle düşmememiz, Allah'ın rahmetinden ümit kesmememiz, kendi amelimizden asla emin olmamamız, Allah'ın rahmetine güvenerek hak yolda sırat-ı müstakim üzerine yürümemiz gerekiyor. Bugünlük de bu kadar. Allah'a emanet.
Kalbinizde sürekli bir telaş ve kaos içerikli koridorlara hapis olmuş bir ruhunuz var ise, çıkamadığınız, kaçıp kurtulamadığınız hayal kırıklıklarına bağlanmış umutlarınız var ise, değişmesini çok istediğiniz ama yine de bir türlü değiştiremediğiniz mutsuzluklara karışmış suçsuzluklarınız var ise, bocalayıp duruyor ve hala ilerlemiyorsa hayatınız, çözemiyorsanız düğümlerinizi, anlayıp kavrayamıyorsanız etrafınızda aleyhinize işlenen suçları, ihaneti ve kalleşlikleri, kışkırtan vesveseler haset saçıyorsa gözlerinizde, siz de göremiyorsanız gerçekleri, ateş püskürüyorsanız hayata, öfkeniz yine de dindiremiyorsa içinizdeki bütün olup bitenleri.
İblisin yüzyıllardır uyguladığı tuzaklar bozuluyor. Büyücüler, cinciler, medyumlar ile şeytana hizmet eden bütün insi şeytanların yalan ve hileleri Kur'an ve sünnet ışığında delil ve ispatlarıyla ortaya çıkıyor. Başınıza gelen her musibet kendi ellerinizle kazandığınız günahlar yüzündendir. Böyleyken Allah günahlarınızın birçoğunu bağışlar. İnsanoğlunun yüzde doksan dokuzu, Müslümanların ise yüzde doksanının musallat yaşadığı ahir zamanda musallattan kurtulmaya vesile olacak kaynak bir kitap. Tevbe-i Sayik. İsmi Azam Tevbesi. Tekebbür Tevbesi. Allah'ın rahmetinden ümit kesenlerin tevbesi. Benlik, kibir, enaniyet tevbesi. Şeytan ve öfke tevbesi. Evlilik, aşk, sevgi, tevbe ve duası. Terör tevbesi. İfrat ve sapkınlık tevbesi.
Para kazanmada, evlilikte, evinde, işinde, aracında sıkıntı yaşayanlara tevbe duası. Kınama, tevbe ve duası. Haksız miras paylaşımı tevbesi. Anne babanın evlada, evladın anne babaya tevbe ve duası. Eşlerin birbirlerine tevbe ve duası. Tevbe-i ahir zaman. İsyan, şirk, beddua, bela, lanet okumaktan tevbe. Daha birçok tevbe ile Spiritualist, metafizik uzmanı Sayik Erol Tangut.